Hiç unutmayın, Aranızdan en hayırlınız, Kur'ân-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Böyle söylüyor Allah Teala. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle söylüyor. on dört asır sonra Kur'ân-ı Kerim'i öğrenmek, Kur'ân-ı Kerim'in okunmasını öğrenmek olmuş. Her tarafta Kur'ân kursları insanlara Arap harfleri nasıl okunabilir diye onu öğretiyorlar. Oysa ki Allah'ın muradı Kur'ân-ı Kerim'in lafzını ve ruhunu öğrenmek. Kelimelerin içindeki kelimelere ait olan normal manayı, bir de onların derûnunu. İşte biz size o derûnunu anlatmak üzere vazifeliyiz. Kur'ân-ı Kerim tefsiri derslerimiz sona erdiği zaman bir bütün Kur'ân-ı Kerim'in gözden geçirilmiş olduğu bir muhteşem sonuçla karşı karşıya olacağız. Her fırsatta size bir başka açıdan yeni bir ruhunu açıklayacağız inşallah Kur'ân-ı Kerim'in. Bize kalsa biz bunu hiçbir zaman yapamazdık, eğer Allah Teala bize öğretmeseydi. İşte karşınızda bir talebe var, bir öğrenci, Allah'ın öğrencisi. Bir öğretmen, sizlerin öğretmeniniz. Dünyanın öğretmeni de diyebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Çünkü bu açıklamaları bu dünyada başka bir kişi daha yapamaz. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz ki bu görevle biz görevlendirildik.